Evet Kayla Hanım, kimi kullandınız kendinizi buraya getirtmek için?
Ne diyorsun ya? Ne kullanması?
Ben senin için sadece bir anahtarım ya. Hani babanın nefretini kazanıp geri döneceksin ya. Ne oldu Kayla Hanım? Sırlarınız ortaya çıkınca sustunuz.
Senin sırlarını ne demeli Meriç Bey?
Beni tanımıyorsun Kayla.
Tanıt o zaman.
Sen beni kullanamazsın. Önce bunu bir anla.
Bıktım bu tavrından ya. Yok ben öyle yapmam, yok ben böyle yapmam. Şu an karşımda kim var? Hangi Meriç Tuna bu? Smokinlerin içinde balolarda takılan Meriç kim? Pederin o leş mekanında takılan Meriç kim? Söyle, anlat.
Neyi anlatayım? Neyi öğrenmek istiyorsun? Ben buyum işte. Gördüğün, yaşadığın Meriç. Hiçbir zaman sahte davranmadım ben sana. Ne hissediyorsam öyle yaklaştım.
Nedir seni bu hale getiren?
Acı mı çektirmek istiyorsun?
Acını paylaşmak istiyorum.
Neyi paylaşacaksın ya? Babamın yediği haltları mı? Annemin altında ezilmesini mi? Bütün olan bitenlere rağmen hala bırakıp gidemeyip krizler içinde yaşamasını mı? Parayla her şeyi satın alabileceğini sanan zengin babanın halini mi? Her şeyi satın aldı Kayla. İlişkilerini, kadınları, annemi. Bir tek beni alamadı.
Canım.
Ben güvenimi kaybettim Kayla. Bu paranın herkesi satın aldığı, yalan ilişkilerle dolu zengin hayatı reddettim. Kim bilir belki cezalandırdım sadece kendimdir.
Meriç gitme.
Yalnız kalmaya ihtiyacım var.